Ayrılıklar üstüne yazılınca yazgılar, içimde biriktiler dalga dalga kaygılar. Gurbet bitimsiz yangı, hasret ölümden beter. Bıçak sabır taşından yüreğime dayandı. Kendimle savaşırken içgüdü pençesinde, soruyorum sen ve ben hayatın neresinde? Çok geceler geçirdik hayallerin peşinde. Yalnızlığın tadında çok, çok acılar yaşandı. Sen uzaklardayken hayalinle savuştum. Kalbim, kalbim kadar yakındın, tutamadıkça şaştım. Bu nasıl bir sevda ki hayrı var, sevabı yok. Gel desem gelir misin? Sorarım, cevabı yok. Gel desem gelir misin? Sorarım, cevabı yok.